Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı Temmuz ayında burçları neler bekliyor? Şimdi sırasıyla gidelim. Önce Koç burcuyla başlayalım. Ateş grubu Koç burcu, yükselen Koçlar ve Güneş burcu Koçlar. Bakalım sizleri Temmuz ayında neler bekliyor? yedişer adet kart açacağım her burç için. Şimdi böyle bir şeyler belirsiz gibi birbirinizi uzaktan uzağa stokluyorsunuz, merak ediyorsunuz, ayrı ve iletişimsiz olanlar. İkiniz de birbirinizi merak edip e, adım atmak istiyorsunuz ama ikiniz de karşı taraftan bekliyorsunuz. O beklenilen adım gelecek. Bu videoyu izleyen kişi beklediğin adım geliyor. Çünkü aşk var, sevgi var, yeni başlangıçlar diyor var. Bakın barışma açılmış diyebilirim. Gayet güzel. Dileğiniz varsa kabul olacak, güzel haberler, güzel gelişmeler diyor. İşle ilgili kararlar alınabilir, maddi olarak yolunuz açılmış. Ee, ve diğer burca geçelim mi? Şimdi sırada Aslan Burcu. Yükselen Aslanlar ve Güneş Burcu Aslanlar. Bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek. Evet, yine yedi adet kart seçiyoruz. Evet, şimdi ilişkilerde biraz sıkıntı yaşayabilir aslan burçları bu ay. İlişki yorulmuş, yıpranmış olabilir. Biraz böyle toksik bir hale gelmiş gibi ikilemler var. Bir taraf bir şeylerde yalan söylemiş olabilir. Karşı taraf biraz haksıza uğradığını düşünmüş olabilir. Böyle bir e, kafada karışıklıklar var gibi gözüküyor. Onun dışında bir seyahat, bir yol planınız olabilir diyebilirim. Biraz daha durağan bir dönem e, ilişkiler için seyahat, iş, e, işe git, iş anlaşmaları için olumlu güç kartı açılmış. Seyahat için de evet yolculuklar var. E, ilişkiler için de biraz duraksama var diyebilirim sevgili aslan burçları. Ve gelelim yay burcuna. Bakalım yükselen yaylar ve güneş burcu yay olanlar. Kartlar sizin için neler söyleyecek? Yine yedi adet kart seçelim. Evet. Şimdi böyle biraz e, belirsizlik var gibi ilişkinizde. Bir var bir yok, iletişimsizlik var gibi yok gibi, var mı yok mu bir belirsizlik var. Bu sizi biraz yoruyor, düşündürüyor diyebilirim. Yeni aşk başlangıçları görmedim. Süregelen ilişkilerdeki belirsizliklerin gitmesi için adımlar var. Yeni gelişmeler, yeni başlangıçlar, karşılıklı konuşmalar var. Maddi manevi yükseliş var. Bazı diyor harekete geçmeden önce düşüneceksiniz e, diyebilirim. Kendinize de zaman ayıracaksınız. E, böyle kendi içinizde bazı şeyleri geçmişe takılmadan şifalandırarak bu e, belirsizlikleri ortadan kaldıracaksınız diyebilirim.
Ve sıra geldi toprak grubu burçlarına. Evet, e, önce Oğlak Burcu'yla başlayalım. Bakalım Oğlak Burcu'nu neler bekliyor. Yine yedi adet kart seçelim. Oo, durun. Bakın Oğlak burçları, emek vermişsiniz, karşılığını alıyorsunuz. Barışma, ileriye dönük ilişkilerde e, ciddi adımlar. Bakın görüyor musunuz? O Temmuz'un onu e, gibi e, böyle Temmuz'un onu, yirmisi, otuzu, onlu vadelerde barışma. Ciddi ilişkilerde bu onlu vadelerde ciddi adımlar, konuşmalar, kararlar var. Yeni aşk başlangıçları var. Güç, maddi manevi güçlenme var. Çok sevineceksiniz. Her şey sihirli değnek değmiş gibi size geliyor. Para, aşk, sağlık sizlerle gözüküyor Temmuz'da. Şanslısınız. Şimdi boğa burçlarına bakalım. Sevgili boğalar, sizi neler bekliyor? Yine yedi adet kart seçelim ve ilk kart kendini attı. Şimdi aranızda sevdiğiniz kişiyle mesafe, engeller, aile, üçüncü kişi olabilir. Ve bu sizi çok yormuş, çok üzüyor. Çekişmeler, anlaşmazlıklar, böyle bir zor dönemden geçiyorsunuz. Bunların e, Temmuz ayı itibariyle bazı ilişkilerde artık e, düşünerek karar verilmesi, bu engellerin ortadan kaldırılması gerekiyor. Şu an ilişkinizde biraz sıkıntılar var ama mutlu giden ilişkilerde bakın evlilik, ciddi beraberlik, güzel haberler, ilişki başlangıçları var. Biraz da üçüncü kişi engeline, mesafe engeline ya da aile engeline takılan ilişkilerde ise artık e, dört, on dört, yirmi dört Temmuz'un bu vadelerinde bir konuşma, bir karar var diyebilirim. Ve gelelim Başak burçlarına. Yükselen Başaklar. Bakalım sizi neler bekliyor Temmuz ayında? Bu bir kolektif açılımdır. Oo, güzel. Parayla ilgili planlarınız varsa bunları hayata geçiriyorsunuz. Bir şey alabilirsiniz. Borcunuz varsa bitebilir. Elinize para geçebilir. Emeğinizin karşılığını alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Yeni aşk başlangıçları var. Bakın yeni gelişmeler, barışmalar, süregelen ilişkiler, ilişkilerde güzel ilerlemeler var. Bu ay sizde kavga gürültü yok. Sakin, güzel gidiyorsunuz diyebilirim. Gayet güzel. Ve sırada su grubu burçlarına geçelim. Yengeç burcuyla başlayalım. Yükselen yengeçler ve güneş burcu yengeçler. Sizleri neler bekliyor Temmuz ayında? Yine yedi adet kart seçelim.
Şimdi aranızda engeller varmış. Mesafe, aile ya da üçüncü kişi ya da çözemediğiniz inatlaşma, kıskançlık olabilir. Bu engeller için belki çok çaba harcamışsınız, çok emek vermişsiniz. Bu engellerin aşılacağı müjdesi gelmiş. Olmak istediğim yerdeyim. Sonunda beklediğim haber geliyor. Bazı e, şeyleri aştım. E, sizi çekemeyen insanlar olsun, dedikodunuzu yapan insanlar olsun, önünüze, ilişkinize taş koymak isteyen insanlar olsun. Bunları da geride bırakmışsınız. Barışmalar da var. Yeni başlangıçlar, el ele olma kartı da gel- geldi. E, buradaki kartımız da bize değnek kraliçesi diyor ki e, güvenin kendinize her zaman diyor, güzeli çağırın. Bu da çok güzel bir güç, şifa, bereket, güzel geçmişi bırakıp yeni e, gelişmelere açık olduğunuzu gösteriyor. Özellikle Temmuz'un altısı ve dokuzu, on altısı, on dokuzu, yirmi altısı, yirmi dokuzu sizin için güzel uğurlu günler olacak. Şimdi sırada Akrep Burcu'na bakalım. Yükselen akrepler ve Güneş burcu akrepler sizi Temmuz ayında neler bekliyor? Yine yedi adet kart seçelim. Hmm. Şimdi bazı e, yorgun ilişkilerde e, bitişler olmuş, sessizlikler olmuş, ayrılık olmuş, üzüldüğünüz dönem olmuş. Sanki emeğinizin karşılığını alamadığınız ve kendinizi geri çektiğiniz bir dönem olmuş. Sevgili akrepler, biraz böyle bir yas süreci e, olabilir. Bazı şeylerin bitmesi güzel başlangıçlara da gebedir. Her bitiş bir başlangıçtır diyebilirim. E, peki yalnız akrepler, sizin de bakın ayın altısı, on altısı, yirmi altısı aşk kapınızı çalabilir. Yeni başlangıçlar var. Kısmet, bereket, enerjiniz çok güzel. Parayla olan e, enerjiniz de güzel. Maaş artışı olabilir. Bu borcunuz bitebilir. Beklediğiniz yerden para gelebilir. Almak istediğiniz bir şey varsa alabilirsiniz. Ve sırada balık burçları. Evet, yükselen balıklar ve güneş burcu balıklar. Bakalım sizlerin aşk hayatı, iş hayatı, sağlık. Bakalım Temmuz'da neler oluyor? Hmm. Düşündüğünüzü görüyorum bazı şeyleri. Ee, özellikle ilişkinizde ki e, aksaklıklar, iletişimsizlikler, kopuk, kopukluklar var. Bir şeyler eksik, yarım gibi. Bunlar için çözüm aradığınızı görüyorum karşı tarafla. Bunları da çözeceksiniz. E, çünkü bir şeylere özlem var. Aile özlemi, uzun süreli birliktelik özlemi, parası olarak hanede bereket de var. Onu da söyleyeyim. Güzel kararlar alınacak, belirsizlikler bitecek. Balık şans demektir. Belirsiz ilişkiler netleşecek. Güzel başlangıçlar var. Uzun süreli birlikteliklerde devam ve para enerjiniz çok güzel.
Ve sırada hava grubu burçlarına geldik. Hmm, terazi, ikizler, kova. Önce terazi ile başlayalım. Yükselen teraziler ve güneş burcu teraziler. Sizleri Temmuz ayında neler bekliyor? Şimdi terazi burçları, böyle eliniz kolunuz bağlı, bir takım anlaşmazlıklar yaşamışsınız ilişkinizde, emek vermişsiniz ama çözememişsiniz. Böyle biraz e, akışa bırakmışsınız. Sanki böyle hevesiniz, isteğiniz kaçmış gibi. Böyle bir beklemedesiniz. Bir şey bitmemiş de ama tam istediğiniz gibi de değil gibi de diyebilirim. Öncelikle bunu çözeceksiniz. Sevinçli hanede güzel haber diyor. Kutlama, düğün, dernek, kutlama. Yani bazı şeylerin e, size döneceğini gösteriyor. Biraz böyle beklemişsiniz, artık yorulmuş da olabilirsiniz ama karşılığını alacaksınız emeğinizin. dört, on dört, yirmi dört. Temmuz'un bu vadeleri barışmalar için, ilişki başlangıçları için, süregelen mutlu ilişkilerde aksamalar, sorunlar, engeller varsa bunları aşmak için olumlu günler. Para enerjiniz çok güzel geldi. Ee, güçlenme olarak da geldi. Bakın e, atımız şahlanmış, güçleniyorsun, enerjin doldu, hazırsın, artık kararlarını uygula, fikirlerini harekete geçir diyor. E, her şeyi düşünmüşsünüz, artık harekete geçiyorsunuz. Parasal olarak da bir iş kurma olabilir, iş başlangıcı, ortaklık olabilir, dükkan açma olabilir, yeni bir iş e, başlama antlaşması da olabilir. Bu da gayet güzel gelmiş sizler için. Şimdi İkizler Burcu'na bakalım. Yükselen İkizler ve Güneş Burcu İkizler, bakalım sizleri Temmuz ayında neler bekliyor? Yine yedi adet kartımızı seçelim. Evet, o İkizler Burcu. Şimdi öncelikle süreyle gelen ilişkilerde ciddi adımlar olabilir. Bakın, evlilikler devam, ciddi ilişkiler devam, ciddi kararlar alınabilir. Ayın onu, yirmisi, otuzu kutlamalar diyor. Çok güzel, yolunuz aydınlanmış. Peki küsler ne oluyor? Bakın barışma açılmış, güven, şüphe, kıskançlık, artık kalbinizi gözünüzü kapamışsınız ya da umudu kesmişsiniz, beklediğiniz haberin gelmeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz. Çok savaşmış, çok mücadele etmişsiniz ama o beklediğiniz haber size gelecek, dileğiniz kabul olacak diyebilirim. Vademiz altı, on altı, yirmi altı ayın bu vadeleri diyebilirim. Güzel gelişmeler altılı vadelerde var. Beklediğiniz haber ne ile ilgili olursa İş, aşk, para, bu da size altılı vadelerde geliyor. Ve kova burçlarına bakalım. Yükselen kovalar ve güneş burcu kovalar sizleri Temmuz ayında neler bekliyor? Yine yedi adet kart seçeceğim. Ben de bir kova burcuyum. Yükselenim de Başak'tı. Başaklara baktık, gayet güzeldi ve kovalara bakalım şimdi. Yine yedi adet kart seçelim.
Oo, kova burçları çok yorulmuş. E, ilişkilerde yorulmuş, kıymeti bilinmemiş, e, toksik ilişkilerden kurtulmak istemiş ve kurtulmuş. Çünkü güçlenme diyor, kendi kararlarını verdi, güçlendi, yeni başlangıçlar oldu, parayla ilgili maddi manevi maddi manevi toparlanmaları olmuş bakın. Şans onlardan yana. E, kendi dünyanızda, kendi kararlarınızla kimseyi dinlemeden e, karar verip kendinize en iyi olan şeyi e, seçeceksiniz. İş olabilir, bu e, ilişki olabilir, bir gezi olabilir, e, seyahat olabilir, yeni bir başlangıç olabilir. Aşk tam gaz diyebilirim. Kesinlikle sizi de aşk hayatınızda bakalım üç, altı, on, on bir, böyle ayın onu, on biri, yirmisi, yirmi biri, ayın son otuzu, otuz biri günlerinde aşkla ilgili güzel gelişmeler, kararlar var, başlangıçlar var, toparlanmalar var. Şu an böyle e, çok büyük ciddi adımlar, evlilik adımları görmesem de aşk e, tam gaz, sevgi tam gaz diyor. Bakın beyaz atımız da kılıcını almış, şahlanmış. Yorgunluklarınız geride kalıyor. O güvensizlikler bitiyor. Dünyanız aydınlanıyor. E, tüm burçlara baktık. E, sizlere uyuyorsa lütfen yorumlara yazınız. Temmuz ayı bereketiyle, sağlığıyla, aşkla, huzurla, bolluk ve bereketle tamamlansın. Ağustos'a daha da iyi hazırlıkla, her ay bir öncekinden daha güzel olması dileğiyle. Ben Ayşegül. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, huzurlu kalın, mutlu kalın.